Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Hogcraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben çok uğraştıktan sonra sonunda buraya çıkabildim. Burada bir tane chest var. Şimdi bakalım. Iron Sword. Aa, güzel. O Godric Gryffindor'un kılıcını yapmış herifler. Güzel olmuş ya. Tamam. Bunu kullanmamız gerekmeyecek büyük ihtimalle ama dursun. Hatıra. Başka da bir chest falan yok galiba. Şöyle atlayalım. Oh, tamam. Buradan gidebiliriz sanırım.
Yıkmayacaktınız ya.
Ah babam, vay garibim vay. Ezik yatsın yatsın dur. Ezik.
Öldü lan, durun lan elleme.
Ah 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 ah. İşte geberdi alçak. Nasihat verirsin ha bize.
Kaldır hala. Hadi biz kaçalım lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Hala.
Ama
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım.